Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Cemile'nin Yaverlerine hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız biz hamdolsun, şükürler olsun. Yine geçtik mutfağa. Bugün biz pizza yapacağız. Çok güzel evde yapım. Malzemelerimi şöyle gösteren arkadaşlar. Şurada elenmiş 5 su bardağı unum var. Bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, 4 kaşık yağım var, 2 bardak ılık suyum var, bir pakette pakmayam var. Şöyle hemen geçeyim. İlkin pakmayamı boşaltacağım. Hamurum gelirken de arkadaşlar öteki malzemelerimi hazırlayıp koyacağım. Ben bunu yoğurduktan sonra biraz da öbürkünlere gösteririz hazırlarken de. Bu pakmayanız yoksa iyi, paket mayanız, yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle yağımı ekledim. Şekerim ve tuzum. Suyumun bir bardağını koyacağım arkadaşlar. Bir bardağını da biraz yoğuracağım. Ondan sonra koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elime koydum nimete. Şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, tatsın dökülmesin. Nasip olan gelsin üzerine. Allah'ın bereketini versin. Eşimle, dostumuna. Yiyeceği nasipler versin Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim deyip arkadaşlar hamurumu yoğuruyorum. Ben büyük, biz davul deriz arkadaşlar. Davul zinisinde edeceğim. Çocuklar seviyor. Ondan sonra yapmışkanı, ceyran da yakmışkanı fırın tepsisinde değil de davulun davul zinisinden yapacağım. 2 bardak su yeterli geliyor bunu ya inşallah. Açık alacak olursa.
Bence de.
Unundan ununu fark ediyor. Normalde 2 bardak suyu yetiyor. Şöyle bir karıştırayım da. Hemen yarım bardak daha getireyim ben.
Şöyle hamurumu iyice karıştırdım arkadaşlar. Ben bunu biraz yumruklayacağım. İyice yoğuracağım. Bütün malzemeleri karışasıya bir güzel yoğuran arkadaşlar. Suyu yeterli, suyu katmayacağım galiba. Canlarım, neler ediyorsunuz, neler tutuyorsunuz, ne işler görüyorsunuz arkadaşlarım? Bize haber evin işi. Ondan sonra mutfağa geçiyoruz öğleden sonra. Hem video çekiyoruz hem yemek hazırlıyoruz Nursevim'le. Ondan sonra da akşamüstü de Nursevim sofrayı hazırlıyor. Çayımızı pişiriyor. Kovamızı değiştiriyor. Ben de işte aşağı iniyorum hayvanlarımızın yanına. Ben bunu biraz yumruklayayım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra bir daha görüşelim. Yoğurdum. Şöyle güzel yumrukladım. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Sofra bezini sereceğim. İçeri sobamın kenarına koyacağım. Yarım saat sonra hamurum gelecek. Yarım saat sonra tekrar getireceğim. Burada göstereceğim. Malzemelerini hazırlayacağım. Malzemelerini hazırlarken de göstereyim. Ben bunu bir yarım saat dinlendireyim. Ondan sonra başlayayım. Evet arkadaşlar, biberimle domatesimi yıkadım. Ondan sonra sucuğumu da doğradım. Şimdi sıra domateslerim, biberlerime geldi. Onları doğruyorum. Hamurumuz da tabii içeride dinleniyor. İnşallah geldi mi başlayacağız. Bir yandan da malzemelerimizi hazırlamaya başladık. Biz bunun için neler katacağız? Nursevim, say bakalım.
Anne, mısırımız var mıydı?
Var ya, şeyden, difrizden çıkardıydım ben.
Tamam. Domates, biber, sucuk, peynir.
Hı, kaşar peynir.
Hı hı. Aa, keşke zeytin alsaydık çekirdeksiz.
Çekirdeklerini çıkarıp istiyorsan. Ben zeytin...
Ay, zor çıkarılıyor da ya.
O zaman boş ver zeytin.
Mantarımız yok arkadaşlar. Mantar da koysak iyi de.
Aa, evet, yok mu?
Yok.
Tüh.
Mantarımız yok. Yani önden haberimiz, yani <laughs> haberimiz derken edeceğimiz belli oluyor da.
<laughs> Ya bir anda şey yaptık, hadi yapıveren diye.
Bir anda hadi dedik hem video çekeyim hem bugün pizza yapalım çocuklar ev dedim ben, Allah var.
Bugün pazar.
Evet, bugün pazar. Nursevim'le kakışıverdik. Malzemeleri hazırlamaya. Şöyle ince ince de domateslerimi doğruyorum. Şimdi sosu için ne yapacağım ben arkadaşlar?
Ne yapacaksın?
Biraz domates suyu. Biraz biber salçası, biraz domates salçası.
Hı.
Ondan sonra yağ, biraz zeytinyağı, biraz çiçek yağı. Onları ben karıştıracağım domates suyuna. Üstüne hamurun sos olarak süreceğim. Ondan sonra malzemelerimizi döşeceğiz. Domatesimizi şöyle insin. Yeter mi?
Hı hı.
4-5 tane domatesimizi doğradık arkadaşlar.
Ha, yan yana koy ver onları. Bak 3-4 tane arka arkaya koy.
Aa, iyi olmaz. Büyük büyük.
Böyle.
Büyük büyük mü doğruyorsun sen?
Hayır anne. Bak böyle koydun mu?
Ne?
Üçünü bir kes şurada.
Tamam da bunlar büyük kızım, bunlar olmaz. Şunları şöyle deriz.
Ha, işte ondan bahsediyorum.
Bunlar küçük. Şunları Nursevim'i ben közlemelik biber alıveriyorum. Şunları çok seviyor Nursevim.
Anne acı mı biber ya? Acı koktu.
Aa, acı değil. Kışın pek de dolmuyor biberler domatesler arkadaşlar da.
İnce yap.
Ne yapacaksın? İyi. İnce de yaptık mı buruşuverir Nursevim.
Buruşsun diye ince diyorum ben de zaten.
<laughs> Yine de biraz belli olsun.
<laughs> Kıtır kıtır iyi olmuyor.
Nursevim çok ince doğrar ne diye. Hı. Çöpünü de yiyeceğiz. İnce ince ben bunları böyle doğruyorum.
Doğramaya devam ediyoruz.
Doğramaya <laughs> hala doğramaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Hala doğruyoruz.
Ondan sonra Nursevim.
<laughs> İşte doğruyoruz.
<laughs> Başka bir şey konuş.
<laughs>
Hala doğruyoruz, doğruyoruz, daha doğruyoruz.
Evet, doğruyoruz.
Ya daha daha değil. Başka ne diyeceğin gün?
Anne ne diyeceksin, doğruyoruz işte.
<laughs> Benim Nursevim böyle arkadaşlar. Benden gırgır geçiyor. Gırgır geçme kız. Bugün biz
Yapıyor. <laughs> Annem bana oradan bir şeyler yapıyor.
Ben farkına vardım. Hemen düzelttim ağzımı yüzümü arkadaşlar.
Nasıl yaptık?
Değil hemen.
Böyle böyle bak. Hı?
Ayşe Alkoç ablan. Nursevim annenle gır gır geçme yazmış. Vallahi geçiyor benden gır gır dedim. Ha görüyorsunuz dedim. Gücüm dermanım yüzüyor dedim.
Anne yeter gari.
Kızım bir olsun bu davul zurnasını yapacağız.
Olsun.
Yetmez, yeter mi bu?
Yeter.
Açık daha doğru.
Ben doğru. Başka ne katsak ki?
Sevim her şeyi dolduracağız mı gari?
Evet.
Sen ben öyle.
Canım sıkıldı.
Canı sıkıldı arkadaşlar. Nursevim aşağı dinmiyor. Hiç köyde şöyle bir arkadaşı da yok. Bir yere de gitmiyor. Bir kimse de gelmiyor. Nursevim'in canı sıkılıyor evde. Ne yapsak acaba? Acaba ne yapsak be? Dip köşe temizlik mi yapsak?
Yaptık ya sabahleyin.
<laughs> Dip köşe mi de o?
Evet.
Üstün körüydü.
Dün ben sildim her yerleri.
Dip köşe, Dip köşe dediğin Sevim.
Vallahi sildim dün her yeri. Sen aşağıdayken her yeri sildim.
Ben koltukta.
Abim gördü. Koltuğu kaldırıyor dedim de. Onun dişi vardı, kaldırmadım.
Benim aşağı işim oldu mu? Nursevim yukarıdan işini görüyor arkadaş. İyi yeter galiba ya. Sadece biber mi kaçacağız?
Onları da doğruyor gari anne.
<laughs> Az kaldı.
Ne kaldı zaten? Tamam tamam yeter.
Ha buna doğradım tamam. Buna da doğradım arkadaşlar. Şuradan şöyle tabağımı alayım. Biberleri içine koyayım.
Koy bakalım.
Bugün benim beyim evde olduğundan ben aşağı inmedim. Aşağılan işi bugün beyimin.
Koy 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 koy.
Biz de Nursevim'le
Ay tahtayı çekeceksen şeyse kameranın önüne <laughs> tahtayı tuttun da.
şimdi mısırımıza da getireceğim oradan Nursevim. Peynirimize de getireceğim. Şimdi arkadaşlar bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası. Şöyle biraz çiçek yağı, biraz da
Anne elini çekelim.
zeytinyağı koydum. Domates suyumuza da koyduk. Bundan sonra kekik, 2 kaşık da şöyle kekik koyduk. Hatta biraz daha koyayım. Tuz koymayacağım arkadaşlar. Salçalar tuzlu. Bayağı tuzlu. Şöyle fesleğen olsa o da güzel olurdu. Fesleğenimiz yok.
Biraz daha ekleyelim ya.
Niye?
Sinimiz büyük ya. Az gelecek diye. Bunu iki çiğ de samsak doğrayacağız Nursel. Samsak alın gelin. Samsakları şöyle ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir koku veriyor. Samsağla soğan her şeye yakışıyor arkadaşlar.
Biraz küçük.
İçini gidersin Nursel, gurur gider. Bunu doğradık mı tamamdır. Şöyle karıştırdım arkadaşlar. İyice malzemelerini karıştırdık. Bir bardak suyla şöyle. Bunu hamurumuz şey olduktan sonra fırçayla üzerine süreceğiz. Biraz daha katıver Nursel. Şöyle iki bardak kattım arkadaşlar. Bol malzemeli. Bunu da şöyle koyacağız. Bunları tabii buradan alacağız. Hamurumuz geldikten sonra arkadaşlar açarken yapmaya başladık mı Tekrar göstereceğiz.
Göstereceğiz.
Hamurumuz geldi arkadaşlar, kabardı. Şöyle tepsimin her tarafını yağladım. Bir güzel. Şöyle hamurumu göstereyim. Çok güzel kabardı. Biraz hemen şöyle un sepelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam bir ekmeklik oluyor arkadaşlar. Sobanın kenarında sımsıcak. Şöyle. Elimi yapıştı. Pakmaya kokusunu çıkardık arkadaşlar. Şöyle iyice.
Bizinimize iyice kaplayacak şekilde. Ben bunu biraz yağlayacağım arkadaşlar. Çabuk açılması için. Hemen ellerime yapışmaz. Biraz beklese daha çabuk açılır. Biraz merdane getir Hüseyin, merdivene.
Bence elini aç anne. Elini aç.
Hamur toplanıyor ya.
Olsun, elini aç. Dizinin üstüne koysan. Daha mantıklı değil mi?
Mantıklı da.
Tam oraya koy. Oraya yapar. Yağın üstüne daha kolay açılır sanki.
Hamurun bir yandan kabarıyor arkadaşlar. Şöyle. İncecik bunu her tarafına örteceğiz hamurumuzun. Kenarları da kalın olmayacak şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyice hamurumuzu düzelte düzelte düzelte. Kıyıları kalın olmasın diye arkadaşlar. Şöyle bastıra bastıra. Her tarafına şöyle örttük. Gördüğünüz gibi elimden düzeldi, düzeldi, düzeldi. Çok güzel bir hamurum olmuş. Bir yandan da kabarıyor.
Şöyle kenarlarını inceliyorum arkadaşlar. Kalın olmasın diye. Şöyle her tarafına çok güzel yaptım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tamamdır bu. Eşit şekilde her tarafına düzelttim. Şimdi ne yapıyorum? Sosumu şöyle tekrar karıştırıp biraz çok yapmışız ya. Kalanı kalsın. Yemekleri falan katıverin arkadaşlar. Hiç sorun değil.
Bence yetecek o.
Biraz daha katalım hamur şeysini alırız.
Hayır, şey olarak tabaktaki yetecek diyorum.
Çok gelir tabaktaki. Biraz çok gelecek. Şöyle ben bir fırçayla her tarafını eşit şekilde bir şöyle sosumu süren arkadaşlar. Bol soslu. Kenarlarına da sürdük. Tuz koymayan galiba.
Hı hı.
Şöyle bir güzel. Hı. Şöyle tabağımıza alalım. Peynir üstüne mi atalım, altına mı?
En üstüne anne.
Altına atsak aslında Nursel.
Hayır.
Şöyle ben bir sucuklarımı sıralayayım arkadaşlar. Nursey'im durdursun.
Sepeleyi ver anne.
Çok her birbirine.
Yo. Düzeltirsin ya. Üst üste olanları düzeltirsin.
Şöyle sıralayayım. Kenarlarına da gelsin biraz.
Şöyle her tarafını yaptım arkadaşlar. Bundan sonra biberlerine biberimizi de koyduk. Şimdi sıra domateste. Şöyle sepele sepele yapalım ki her tarafına. Kuru domates de olsa çok.
Yavaş at bakalım.
Niye?
<laughs>
Domates az mı geldi? <laughs> Ödüm kopardı.
Fıştır fıştır.
<laughs> Domates az geldi yanıma Nursel.
İyi geldi ya. Aman.
Azsa kızım dolduram üstüne.
Yıkı.
<laughs> İyi mi? İyisi vallahi iyi. Şöyle mısırımızı da ekleyeyim. Mısır geldi ne bol anne bol diyorum. <laughs> Domates geldi ne iyi kıyı diyorum.
Ah bir mantarından zeytin dolayıydı. Ben şuraya da et.
Nereye? Şuraya mı? Oo, çok.
Anne ortaya da et.
İyi galiba.
Şöyle eline vurur
Mısır tarlasın buna.
<laughs> Şuraya da. Mısırsız güzel olur mu canım?
Güzel oldu, güzel. Şimdi şöyle sepe sepe rendelediğimiz, kırıkladığımız kaşar değil, neydi bu peynir?
Anne bir şey diyeceğim. Bunu sonradan dökmeyecek miydik yanıyor diye?
Dökmeyeceğiz iyi kızım, o üstü biraz.
Anne geçen yaptığımızda da öyle yapmıştık.
Azıcık kızarsın üstü iyi.
Şuraları, bu tarafları da et. Ortaya bak, boş orta.
Peynir bitti.
<laughs> Neyse.
Yeter yeter kız, ettik.
<laughs> Tamam, davula süreceğiz şimdi bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunu davulu süreceğiz şimdi tabi. Arkadaşlar pizzam oldu. Çok güzel oldu. Mükemmel. Gerçekten çok güzel oldu. Çok sıcak. Ellenilmiyor. Biraz şöyle soğusun. Soğuduktan sonra dilimleyeceğim. Göstereceğim sizlere. Ama ben bunu biraz soğumaya bıraktım. Sıcakkan dilersem elim ayağım yanacak. Biraz soğusun. Biraz sonra dilimleyeceğim. Göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Bakın pizzamı şöyle dilin.
Engin bıçağı Bıçağı bıçağı.
Biraz peynirimiz erimiş şöyle. Çok güzel olmuş. Nursey'in bundan birazcık yemek istiyor. Şöyle dilim. Dur. Şöyle üçgen şekil. Nursey'ime çıkarıvermek istiyorum da. Biraz daha sıcak.
Sıcak olduğu için. Bez neredeydi Nursevim? Nursevim sıcağından yemek istiyormuş. Ben de bozmadan dedim. Bir çekem dedim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle altı da çok güzel pişmiş.
Anne ortasını kesmedim.
Ortasını kesmedik Nursevim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel olmuş. Şöyle bakın. Peynirlerim de erimiş. Bu peynir neydi o? Kaşar peynir değil ama böyle eriyor, saç örgüsü gibi. Beyim almış. Çok güzel bir peynir.
Hem normal peynir gibi kaşar tadı da şey ama Eriyince kaşar tadı gibi oluyor.
Değişik şöyle.
Kaşar gibi oluyor.
Evet.
Uzuyor.
Normalde böyle çok güzel. Hoşuna gitmiş geçen.
Adını söylemişti, unuttuk.
<laughs> Adını söylemişti de. Çeçil mi diyor, bir şey dedi. Bir türlü bir şey peynir dedi ya. Arkadaşlar bunu Nursevim yiyecek. Şöyle ucundan baksam Nursevim.
Hayır. <laughs> O benim. <laughs> Kendi dilenle.
Şöyle baksam.
Alabilir miyim artık?
Çok güzel olmuş arkadaşlar. <laughs> Altı da çok güzel pişmiş. Şöyle göstereyim. Bir 5 dakika önce çıkaracaktık. Nursevim biraz daha dursun hani dedi. Azıcık kurusun dedi ama kurumamış. Çok güzel olmuş. Nursevim böyle çok seviyor. Biz bunun üstüne şimdi beyaz kağıt örtüp sofra bezini örteceğim. Daha erken çay suyu koyduk. Bundan sonra biraz sonra yiyeceğiz. Ama biz videomuzu bitiriyoruz. Nursevim'in çok canı istedi arkadaşlar. Pişerken de mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor. Gerçekten arkadaşlar vallahi günaha giriyorsun ya, hakkınızı helal edin. Bu da benim işim, görevim gerçekten. Yapmak zorundayım. Başlamış bulundum arkadaşlar. Vallahi billahi ister inanın ister inanmayın böyle utanarak, çekinerek bu işi yapıyorum. Çok mu günah, çok mu şey, bu da YouTube kanalı, bu işi yapmak zorundayım. Vallahi çok çekiniyorum, kusura bakmayın. Yeminimi de utanıyorum böyle gösterirken, çekerken. Ama benim bu işim, biz bunu başlamış bulunduk arkadaşlar. Devam ettirmek zorundayım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bir videonun daha sonuna geldik canlarım, ciğerlerim. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. İnşallah ağır ağır 10.000 yaklaştık olduk. 9500 olduk. Yalnız 2-3 gündür abonelerim çok ağırlaştı. Yine önceden 2 günde bir 100 oluyorduk. Günlük 50 oluyorduk. Gerçekten çok ağırlaştı. Ağır gidiyorsun, çok ağır gidiyorsun. Kendimce de böyle yani bayağı üzülüyorum. Elimden gelen gayreti gösteriyorum. Baştan savma iş yapmıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlarımı memnun edebilmek için arkadaşlarımın takibinin, desteğine çok ihtiyacım var.
Yani inanır mısınız, çok ağır gidiyor. Bayağı da üzülüyorum. Allah Rabbim yardımcımız olsun inşallah. Yar ve yardımcımız olsun. Rabbi yasir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbim her işimi hayırla tamamla diyorsun. Ben bu işi başlarken Allah'ım her gün bu duamı ağzımdan düşürmüyorum. Ama tabii içimden okuyorsun arkadaşlar. Siz de söyleyin bu duaya, bu işi başlarken, bir iş yaparken, gönlünüzden, niyetinizden ne iş geçiyorsa Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yasir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbim her işimize hayır ile tamamla deyin arkadaşlar. Gerçekten Allah bazı şeylere de gönlünüz, kalbinizi doğuyor. Çok konuştum arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Tekrar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.